Şu anda Korkuteli ilçesinin İstiklal Caddesi'ndeyiz.
Yukarıdan gelen su devamlı senelerdir bu mahalleyi komple basıyordu.
Antalya Büyükşehir Belediyesi'nin kentsel yol ağında bulunan İstiklal Caddesi üzerinde yağmur suyu hattı bulunmadığı için yağmur suyu hattı çalışmaları yapıyoruz.
Şimdi şükür şu anda Büyükşehir'in sayesinde senelerdir yapılması gereken yol şu anda başladı.
Çalışma yaptığımız alanın uzunluğu yaklaşık bin dört yüz metredir. Bu cadde üzerinde yağmur suyu çalışmalarımızı yaptıktan sonra aynı zamanda asfalt yenileme ve kaldırım çalışmalarını yaptıktan sonra da vatandaşlarımıza daha konforlu kullanabilecekleri bir yolu açmış bulunacağız.
Dört dörtlük hizmet tabii. Herkes memnun şu anda. Altyapı bittikten sonra asfaltınla, kaldırımınla çok güzel bir cadde olacak. Muhittin Başkan'a çalışmaları çok iyi. Çok çok Allah razı olsun. Yapmış olduğu hizmetlerden dolayı ayrıca teşekkür ediyorum.
AntalyaİçinÇalışıyoruz.